Oğlum bir dinle, bir dinle, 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 dinle. Böyle girişleri sevdiniz bak. D, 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 D. Evet, bugün abi biraz daha sessiz ol. Kardeşim şu anda içeride mutfakta yemek yiyor ve ona bir sürprizim, <laughs> bir sürprizimiz var abi. Bugün belki kardeşimin kanalını ara, belki bazılarınız falan bilmiyordur abi. Bugün kardeşimin kanalını gerçekten silindi zannedecek çünkü biz bir şey yapacağız.
Başka bir şey.
Birazdan onun yanına çağıracağım zaten. Ay, ilk başta biraz gizli işleri yapıp daha sonrasında kardeşim buraya çağıracağız ve okula gitmeden hemen ona bunu yapacağız dostum bak. <laughs> Zaten son zamanlarda hep video atmaya başladı. Neyse, bir önceki videoyu ilk yorum atanlardan Kaan kardeşimizi koyalım. Size çıkmak istiyorsanız bildirim açıp tüm işaretleyip bir dakika yazmanız yeterli aga. O zaman ya anne.
She ride dick like a carnival. Been over having flashbacks, she gon' heat me up like a carnival. The way I pop my shit.
Şimdi aga trolü nasıl yapacağız biliyor musunuz? Bakın bu kardeşimin kanalı zaten biliyorsunuzdur illaki. Yaklaşık on bin abone olacak ve Shorts'ta da bayağı bir video atıyor. Bak en son kaç bayağı bir video atmış lan. Vallahi bir on tane falan video atmış herhalde. Bir tekrardan bir YouTuber mı olacaksın sen? <laughs> Şimdi ilk başta şu videoların hepsini yeni sekmede açacağım, tamam mı? Şöyle şöyle. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bu sekme açık kalacak abi. Buradaki videolar da açık duracak. Bak şimdi iki şekilde bir şey yapacağız. Bak bir buradan açıyorum. Heh, bu böyle kalacak, tamam mı? Ama biz böyle videolara falan bakarken sonra bir anda böyle sayfayı yenileyeceğim ve tüm videolar yok olup ortaya da böyle şey çıkacak. Bakalım Ahmet, yani tüm videoları da gidecek. Böyle şurası açık kalsın. De ana sayfasında zaten şey yok herhalde. Tamam, bir videolar var. Bir de shorts. Topluluk atmıyor zaten. Aynen, topluluk yok. Şöyle şu shortsları da görünürlük, videoları güncelle yaptık. Bu videoları da <laughs> gizliye aldık. Buradaki videoları da hepsini gizliye aldık. Yani gerçekten tepkisini merak ediyorum. Özellikle zaten üç dört gündür bayağıdır uğraşıyor kanalı için. Ben de şerefsiz, <laughs> şerefsiz değilim tabii ki. Tam silmeyeceğim abi videoları. Yani şöyle bir yenilediğin zaman aha <laughs> kanal boş. Bir de buradan özelleştirmeye geliyorum ve profili kaldırıyorum. Burayı da değiştiriyorum. Burayı da yirmi, yirmi dört saat içinde silinecek diye bir tane bir şey var abi. Oraya da onu koydum. Evet, şu anda Ahmet'i çağırdık. Bu, şu, bugün Ahmet'in kanalını tanıtacağız. Ahmet hoş geldin. Ne yapıyorsun? İyi misin? Bugün kanalını artık öğrenecekler seni. Kanalını herkes tanıyacak. Yeah. Abi, bilmeyenler var.
Bu film neden öyle?
Bilmiyorum. Profili kaldırdım. Aynı profili şey yapıyorlar ya. Videonun sonunda profili seçeceğiz. Sana profil seçeceğim.
Ha.
Evet, hareket eden Arap. Bakalım. <laughs> Araplara şey mi diyorsun? <laughs> Tamam tamam, şaka yaptım lan, şaka şaka.
Oh my God, bro.
<laughs> Tamam da.
Oh, hell
<laughs> Evet, YouTuber'larla V S attırmış herhalde. Kaiser'le ben. Strength, Speed, I Q, Stamina, Experience. Oğlum hepsi, hepsini de ben alıyorum he. Durability. Oğlum Kaiser'e öyle. Kaiser kazansın, ben istemiyorum ya. Power abi. <laughs> Kaiser kazansın. Ben ben kazanmak istemiyorum. Roblox kap.
Oğlum videoya gülüyorum.
Okula da gitmek istemiyorum.
Video komik.
Çalışmak da istemiyorum.
<laughs>
Oturduğum yerden para gelsin istiyorum.
Tamam devam edelim. Lan ben ben çıktım. Evet Messi evet. Oğlum sonunda Messi editi yaptın lan. Messi abi Messi. Messi mi Ronaldo mu?
Baki.
Fark etmiyor. Oğlum öyle bir cevap yok. Messi mi Ronaldo mu?
Messi.
Messi diyor. Efsane ama. Bunu sen mi yaptın Ahmet?
Hayır.
Ben, ben Ronaldo editi ne? Neymar. Oha edite bak. Neymar, Mbappe, Messi kraflıyor. <laughs> Ronaldo çıkacak herhalde. Uzaylı. Bence burada Messi ol. Neyse Ronaldo da olabilir. Oy Can Demir S S D. Oğlum Stick'e en son bir tane baskın atmıştık değil mi? Yani abi en son e, bizim o adamla aramızda bir şey olmuştu. Anla, anla, tam hatırlamıyorum. Baskın. Baskın harbi Stick mi biz mi? Bence biz. Biz mi? Biz, biz daha iyi atıyorduk aga. Türkiye. Kardeşi gözüküyor. <laughs> İyi olmuş, iyi olmuş. Kazanan. Eyvallah abisini koruyor. Bak Messi, Messi geri dönüş yapıyor bak. Bak izle, izle, izle. Bak Messi.
Sorry, but I'm number one.
Can Ader Gargarg. What?
Oha bunu sen yapmışsındır değil mi lan? yüzde yüz belli, ben böyle edit görmedim.
Bilmiyorum. Var mı?
And
Can Demir gel git.
Demeter Geldic? Who the hell is Can Demeter Geldic?
Oha bu güzel olmuş lan. Helal helal helal. Oğlum Max mi kaldı lan? Ah be harbi bir aralar Max'e herkes herkes biriyle bir şey yapıyordu ya. Yani bizde Max nereden geldi ben anlamadım. Biri yoruma yazmıştı. Oradan çıkmıştı aynen. Max'i seviyor musun Ahmet? Kimi seviyorsun? Tamam şuraya koy. Kimi seviyorsun sen? Shelly'yi mi seviyorsun Ahmet? Canım benim.
Max, seni var
Allah belanı versin o ses. Oğlum ben onu yayında yapmıştım. Keşke demeseydim onu ya.
ya o eteklerinden
Ya oğlum buradan utanç. Utanç. Çok özür dilerim.
alıp seni evlenme dairesine götüreceğim.
Çok utandım şu an. Tamam. Ama.
Buradan Can Demir'e meydan okuyorum. Yes Michael Jordan.
Hey Joe, or ben seni.
E George versene borç olmaz Michael. Bende de yok. Arada eşekler şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek. Domates, biber, patlıcan.
Oğlum bu. Tamam tamam dur.
Umut'cum.
Ronaldo rövaşata değil ve... Oğlum sen Ronaldo'cu musun, Messi'ci misin? Messi bro. Ne?
Sigma
Sigma boy, Sigma boy.
Onu açma bak.
<laughs> Tamam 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 sakin ol. <laughs> Oğlum kendi videondan niye utanıyorsun? Tamam kapattım kapattım. Lan kapattım. Abi Mete Kaya ile bunu izlemiştik ama bir daha bir göreceğim ya. Bir dakika. Speed, ben, Durability, Mete Kaya, I Q, Mete Kaya, Battle I Q, Experience, Mete Kaya, Winner. Oğlum bu kardeş sürekli abisini kazandırıyor ha. Evet, Messi. Oğlum sen harbi Ronaldo'cusun ha, bu gizli Ronaldo'cu. Evet abi şimdi bir kanalını böyle bir yenilesek ne oluyor acaba derken. Oğlum. <laughs> Ne diyor? <laughs> Lan dur dur. Oğlum. Ne oldu? Bak. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Tamam tamam dur.
Ya.
Dur.
Ay.
Tamam ne oldu? Lan söyle. Söyle söyle. Oğlum, oğlum, oğlum. Lan söyle. Söyle. Buraya. Ne? Ne? Tamam dur dur dur. Oğlum bir dinle bir dinle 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 dur lan. Tamam. <laughs> İyi misin şu anda? Okula okula git gel, ben düzelteceğim, tamam mı? Shit bro. Bro. Kanala video atmaya devam edecek misin?
O zaman kapat.
Tamam dur. <laughs>